Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Denizhan, WardenX'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hardcore serimize başlıyoruz bugünden itibaren. Ee, uzun bir yine ara vermek zorunda kaldım. Bunun da nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Bir ameliyat geçirdim. Tüp mide ameliyatı geçirdim ve midemin yarısını aldırmak zorunda kaldım. Aslında zorunda kalmadım, <laughs> isteyerek yaptım. Çünkü yüz yirmi kiloya falan gelmiştim ve yüz yirmi kilodan artık zayıflamam gerekiyordu. Fizik durumlarda çok zorlanmaya başlamıştım. Bu yüzden ameliyat nedeniyle ara verdim. Çünkü ameliyattan sonra da özellikle bu o diyet süreci falan filan derken bayağı evden uzak kaldım. Evden uzak kalınca da kayıt mayıt falan filan alamadım arkadaşlar. Şimdi bir hardcore seriye başlayalım istedim ama ağacın tepesinde doğmak hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Hardcore seride özellikle çok uyuz bir durum. Ee, şuradan şöyle ağaca girmek istiyorum. Heh. Şunu bir alayım. Şunu da alayım. Evet, seriyle ilgili haftada bir tane ya da iki tane, bir buradan bir tane büyük ihtimal gelir arkadaşlar hardcore bölümü. Haftada bir tane bundan atarım. Haftada bir tane de Creative modu ile ilgili bir bölüm atıp haftada iki bölüm yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun da nedeni ancak haftada iki tane çıkartabileceğimi düşünüyorum. Çünkü işler dolayısıyla yoğunluk falan filan olabiliyor. Ayrıca yurt dışına bir çıkma gibi planlarım var. Eğer böyle bir şey yapabilirsem, yani yurt dışına çıkabilirsem, çıkarsam birkaç tane stok video yapıp öyle çıkacağım arkadaşlar. Ben yurt dışındayken siz de onları izleyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bir ameliyat sürecim var. Bu ameliyat sürecimin bitmesini bekliyorum. Oha! Aa, şeresi. Ha. Tamam, okey. Ben de diyorum niye gitti o kadar. O zaman iki, iki tane balta yapalım. Bu ameliyat sürecimiz bir bitsin. Bir bakalım, sonra videolara zaten daha fazla devam edeceğiz bu süreçten sonra. Buradan aşağı inemem ama şuradan aşağı inebilirim sanki. Heh, güzel. Hı. Evet. Olay bu arkadaşlar. Az önceki baltanın patlamasının nedeni de bu, gördüğünüz üzere. Çünkü bu şu andaki kullandığım şeyde böyle hani kökünden vurursanız buna, e, bu çok uzun oldu. Ağacın belli bir kısmını yok ediyor. Düşürüyor direkt. Ama şu anda ağaç çok uzun olduğu için hepsini yapamıyor. E, o yüzden neyse, devam edelim bir seriye. Şimdi burada bambu var. Bambu almaya gerek var. Aslında buraya mı kurulsak ya? Aynen ya, direkt buralara falan bir yere kurulalım. Ormanda bir sezon yapalım. Aynen ya, bir ormanda seri yapalım. Bu seriyi ormanda başlatalım. Yani bu bölgede bir yere kurulalım. Ama tabii bizim şimdi ilk başta bir koyuna ihtiyacımız var da koyun var mı buralarda? Galiba koyunu yok.
Biz hemen hızlıca bir şeye ineceğiz. Madene ineceğiz. Demir toplayacağız. Hardcore'da maden olmazsa olmazımız zaten. Ama ilk önce bir tane dışarıda demir bulabilirsem çok güzel olur. Kendimize korunacak bir şey yaparız yani, onu demeye çalışıyorum. Şöyle bir şunu alayım. Korumumuzu alayım. Güzel. Baltayla artık şeyimiz kalmadı. Şunu bir uçuralım. Madem buraya kurulacağız aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. Şurada bir yere bakayım bakayım bakayım. Burada aslında bak şey de var, yemeğimiz de var. Hani çok ekstrem bir yemek olmasa da yeter kadar yemeğimiz de var. Şunu koyalım. Şöyle bir iki yapalım. Oraya koymayacaktım ama neyse. Ee, şunlar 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 şöyle gidebilir. Tahtamızı alalım yanımıza. Bu da bizim yani yemekliğimiz olacak mecburen. Bunlar çok doyurmaz ama idareten. Bunların da böyle bir tarlasını marlasını bir yere ekmemiz gerekecek. Şöyle yapalım. Madene girmeden hemen bir tarlasını yapabilirsek onu güzel olur. Tamam, bunu da böyle. Dediğim gibi buraya bir tarla. Gerçi buna su da lazım ama şimdi su bulamayacağız. Tamam, bunlar böyle bir büyümeyi denesinler. Dediğim gibi denesinler. Ee, biz bir yerden bir madene girelim ilk günden. Bir etrafa bakalım. Zaten çok var karpuz. Yani karpuzdan bir sıkıntımız olmaz da. Ama en azından elimizin altında bir hazır bulunsun arası. Yokmuş şuralarda sanki bir yer gördüm ha az önce. Aa, pandamız var. Panda. Yem mi? Aa, creeper. Creeper şerefsiz. Bak bak bak, creeper geliyor peşimden. Şerefsiz. Ha bak, burada bal kabağımız var. Güzel. Gelme gelme. Bu yeşilliklerin arasında creeper çok olabilir. Sen gel bakayım. Ne güzel yiyorsun lan. Evet, demir gördüm galiba. Galiba demir gördüm. Galiba demir gördüm. Evet, doğru görmüşüm. Güzel, bir tane demir bulduk. En azından kalkan yapmam için bana bir tane demir lazımdı. Şimdi gel bakalım sen şuraya.
Evet, bu pişerken biz biraz konuşalım. Dediğim gibi biraz sıkıntılar vardı. Onlarla uğraşıyordum. O yüzden bölüm atamadım. Kusura bakmayın. Ayrıca ilerleyen bölümlerde de, ilerleyen zamanlarda diyeyim daha doğrusu da, bir ekip kurup ekiple beraber videolar çekmeyi istiyorum. Eğer sizin de aklınızda böyle bir şeyler varsa Instagram'dan bana yazın arkadaşlar. Instagram'dan beraber şey yaparız, konuşuruz. Videonun altına kendi Instagram'ımı da koyuyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Tek istediğim e, yaşın on sekiz yaşından büyük olması, yani on sekiz yaşından büyük kişilerle bu ekibi kurabilmek. Çünkü sadece şey olmayacak, Minecraft falan olmayacak. İkinci bir kanal, üçüncü bir kanal açıp oradan diğer videoları falan filan da oynayabiliriz. Diğer oyunları da oynayabiliriz. Ayrıca çok küfürlü konuşan birisi değilim. Çok da sevmem. Hani anlık reaksiyonlarda gösterilen küfre bir şey demem. Ama bilerek her cümlenin sonunu ona koyayım, buna koyayım, şöyle yapanlarda da hiç çok haz etmem. O yüzden hani biraz edepli insanların, edepli kişilerin ya da konuştuğuna dikkat eden kişilerin olması benim için daha iyi olur. Tek şartlarım bunlar arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız var. Su bir yere çıkmıyor. O neydi lan? O yüzden ben de şuradan gitmek istiyorum ama şu an çok karanlık. Yani var biraz odun bulaydık, şey, kömür bulaydık da torç yapaydık keşke. Ee, şöyle yapalım. Şuradan aş- Aha kömür var. Kömür varmış lan. Ana kömür dedim, kömür geldi. Oo bak. Başka bir şey isteseydim demek ki olacaktı ha. Bu seride biraz şey de toplamam gerekecek. Bakır da toplamam gerekecek. Çünkü ormandayız ve yıldırım falan düşerse ağaçlar yanar, evler yanar. Yani bir paratoner falan filan yapmak için bakır da toplamamız gerekecek bakırı da. Şimdi bunları topla topla topla. Size burada bir soru daha sormak istiyorum arkadaşlar. Bu soru biraz kanalın şeyiyle alakalı. Hani video tarzıyla alakalı. Daha çok böyle let's play, yani oynarken konuşan e, insanları mı seviyorsunuz, yoksa video üzerine oynadıktan sonra video üzerine konuşan tarzları mı seviyorsunuz? Yani nasıl diyeyim, atıyorum e, işte yüz gün Minecraft oynadım diyor adam, böyle yüz gün oynuyor, sonra üstüne bir özet geçerek hani anlık kesitleri yaparak falan filan öyle videolar falan çıkartıyorlar. Mesela o tarz videoları mı hoşlanıyorsunuz, yoksa böyle konuş, oynarken konuşulan tarzları mı seviyorsunuz? Onu bir yorumlara yazın. En azından ona göre videoları da belki stilleri de değiştirebiliriz.
Bugünkü hedefim arkadaşlar bir demir zırh çekmek. Demir zırh çektikten sonra da bölümü sonlandırırız bugün. Daha sonra iki bölümde de bir güzel bir yer bulup, bu adada güzel bir yer bulup oradan devam ederiz. Hardcore dediğim gibi hardcore oynuyoruz. Şuradan ben bir aşağı ineyim. Beraber sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir yere düştük. Böyle bir yere geldik. Bayağı en az altı tane burada şimdi var. Ben şöyle hemen hızlıca kendime bir kazma daha yapayım. Sonra şunu alayım, şuraya koyayım. Kömür atayım, şunu da şuraya atayım. Bir sekiz tane çıktı oradan. Tamam, sen onları çevir. Onlar pişene kadar şunu koy. Hmm. Şurada bir şey yol var mı? Su var. Su işi. Aa, orada da güzel. Demir gördük. Bakıyorum. Hmm. Şurada da iki tane demir gördüm. Hardcore oynadığımız için biraz temkinli oynamaya çalışıyorum. Çünkü ilk bölümden bitsin istemiyorum. <laughs> Bak yukarıda da var. Tamam, burada yok. Güzel. Buralarda kömür de var. Şu anda güzel gidiyoruz. Şu kömürleri de alalım hemen.
Aslında bir tane demir balta yapıp bunları almak daha mantıklı. Şey, demir kazma yapıp bunları almak daha mantıklı. Çünkü böyle biraz yavaş geliyorlar. Öyle daha hızlı gelirler. Buradan öteye sonra gideceğim. O yüzden şimdi şuradan bir geri gidelim. Oo. Oo, üç tane var. Güzel. Güzel güzel. Bunu bulduğumuz güzel oldu. Oo, arkada da varmış. Tamam, güzel. on dört tane oldu. Şuradan da on beşinciyi alalım. Şurada karşımda iki tane var. Onları alacağım. Evet. Şuradan sekiz tane bir tane şey yapmak istiyorum. Demir yapmak istiyorum. Bu demir daha hızlı oluyor. Tamam, bunlar pişsin. Şurada bir tane var. O lav var. Güzel. Lavın olması bizim için güzel bir şey. Burada kova yapamayız ama biraz daha kova yapacağım. Bir kova bir su aldık mı arkadaşlar bizim için güzel şeyler olacak. Çünkü hani lavı şey olarak da kullanabiliriz. Düşmanlarımızı, mobları öldürme aleti olarak, tool'u olarak da kullanabiliriz. Çok zorda kaldığımız yerlerde lavı koyarız. Direkt yaka yaka onları yok ederiz. Buradan şöyle ben bir tane tool yapayım. Gideyim şimdi ben bir tane lav alayım. Yani şöyle yapacağız mesela. Aha, burada da varmış lan şey. <laughs> Yani mesela adamla şey zombiyle karşılaşıp koyacağız. Hemen alacağız böyle. O içinde yandığında biz ondan kurtulmuş olacağız. Ayrıca onu da yavaşlatacaktır. on sekiz tane oldu. yirmi üç olacak onunla beraber. Güzel. Bizim yirmi üç yirmi beş tane de oluyordu diye hatırlıyorum. Demir zırh. O yüzden iki tane daha ihtiyacımız var. Tamam, şöyle gideceğiz. Belki de geliyor. Gel. Gel babana gel. Gel oradan gel gel. Hop. Hop. Heh. Yan. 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 Yan.
Al. <laughs> Bu şekilde onları öldüreceğiz. Aşağıda da vardı. Neyse üst tarafı bir halledelim. Buraya koyayım. Buralarda bakıyorum. Demir yok. Ha, suya girdim ya. Şu kadarcık suya girdim. Suyla ilgili itemler açıldı. Oo, arka tarafta yeni bir yere geldi. Burası herhalde bir bakır damarına falan denk geldik. Hemen yok. Evet, bayağı şeyimiz çıktı ya. Yolumuz neresiydi bizim? Güzel yere çıktık ya. Vallahi güzel yere çıktık ha. yirmi üç olduk. Şimdi iki tane daha lazım. İki tane daha bulursak mis gibi olacak bizim için. Şöyle bir hızlıca buralara bir daha bakalım. Görürsek şuralarda buralarda bir ikişer tane falan. Göremezsek kazarız. Bir yerden aşağı doğru kazmaya devam yaparız. Burada lavımız var. Burası otuz, otuzdayız aynen. Burada da yok. Oha! Oha! Lan dedim şuradan aşağıya kazayım. Oradan çıktı be. Evet, altı tane daha güzel. Bunlar da olsun hemen. Evet, şuradan öteye bakacaktık. Bir tane zombi şeyi bulsak on numara olur ha. Spawner'ı bulsak. Ya da iskelet spawner'ı. Güzel, orada da var demir. Lan dur. Şeyin üstüne zıplayıp kendimizi öldürüyoruz ya. Bunları bir alayım. Nice. Gel. Kömüre hayır demiyoruz bu seride. Tamam, güzel. Of, bayağı da kömür çıktı ha, güzel. Süpersiniz.
Harika. Bayağı kömürümüz oldu. Buradan devam. Yine demir gördüm ve güzel. Güzel. Bir şey bulduk. Açık mağara gibi bir şey bulduk. Tamam, burası kalsın. İyi, bayağı demir bulduk ya. Harbi. Of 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 of. Nice. Güzel. Süper. Burada da demir vardı. Onu da alalım. on beş tane de burada var. Söz. Lan ooo, bayağı hızlı gittim yalnız. Hadi be, bir tane spawner yok mu ya? Bir tane iskelet spawner lazımdı bana ya. İyi, aşağı düştü. Şunu da şöyle verdim. altı tane aldım. Evet, şimdi. Şimdi güzel. Şuradan gel. Bir tane kafalık. Bir tane göğüslük. Bir tane pantolon. Bir tane de bot. Ve, ve hop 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 ve hop. Evet, beyaz çektik. Hardcore serisine ilk bölümde beyazları çektik arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer beraber oynamak isterseniz benle de aşağıya yazarsınız. Ee, Instagram üzerinden iletişime geçeriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.